Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, Discord yeni bir kampanya düzenledi ve üç aylık boostlu nitro sizlere armağan ediyor. Yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Aşağı koyacağım linkten girip bunu indirmeniz gerek. İndirdikten sonra bunu açıyorsunuz. Kuruluyor. Kurulduktan sonra otomatik açılıyor. Açıldıktan sonra sizi kayıt oluyorsunuz ve sizi böyle bir şey karşılıyor. Burada yapmanız gereken tek şey Moments'a basabilirsiniz. İsterseniz direkt buna basıp aynı yere gidebilirsiniz. Ve burada e, bu görmüş olduğunuz butona basıp sonra buna basıp sizleri böyle bir yere gönderecektir. İşte falan filan cart curt bisküvi benim e, yan hesabım. Evet, biz bu biz izliyoruz ve ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar durum şu. E, bu nitroya e, yani bu nitroyu almak için e, kartınıza para olması lazım. Gerçek bir insan olup olmadığınızı öğrenmek için. Bildiğiniz üzere e, Xbox Game Pass'ta bir kampanya düzenlenmişti ve bunun üzerine millet bile invite kart alıp ondan bir sürü nitro çekti ve bu yüzden dolayı da Discord böyle bir şey geliştirdi. Yani kartınızdan para gidecek. Yani gerçek olup olmadığınızı öğrenmek için sonra para geri gelecek, sıkıntı yok. Ve biz ödeme türümüzü seçiyoruz. Yeni bir ödeme yöntemi işte karttan. Buraya kart numaramızı giriyoruz. İşte bize adres falan isteyecek. Adresi sallayabilirsiniz. Online bir sıkıntı olmayacağına emin olabilirsiniz. Ben örneğin salladım. Şehrimiz posta kodumuz ve cartçut martçut askı yanında falan tıklayıp direkt aylık nitromuzu alıyoruz. Doğrulama bekleniyor. Evet, Mastercard bizden sekiz T L para çekiyor. Gördüğünüz gibi sekiz T L para çekiyor. Ve birazdan şimdi bize S M S gelecek. S M S'imiz hatta gelmiş bulunmaktadır. Hop. Geçersiz mi? Yanlış yazmışım, pardon. Evet, doğrulama başarı. Şu an bizden sekiz T L'mizi aldı. Lakin o sekiz T L'yi paşa paşa geri vermek zorunda. Hala bekliyoruz şu an. Ve nitromuz şu an hesabımıza gelmiş bulunmaktadır.
Bakalım. Hop, nitromuz geldi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nitro almak bu kadar kolay. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sıkıntı olursa, bir problem olursa, yapamadığınız bir şey olursa altta bir Discord linkimiz bulunmaktadır. Discord linkimize tıklayıp gelip hem burada çekilişlere katılabilirsiniz hem de bizden destek alabilirsiniz. Ee, sevgilerle hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Can you hear the sirens call? Can you feel the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. When the walls are breaking down, when we fall with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. When the heart is filled with doubt, when The light is covered by clouds. Can you hear the sirens call? Can you feel the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. When the walls are breaking down, when we fall with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. When the heart is filled with doubt, when the light is covered by clouds, can you hear the sirens call? Can you feel the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless.
When we hear it coming, the word is out. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. When the walls are breaking down, when we're falling with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out. When the heart is filled with doubt, when the light is covered by clouds, can you hear the sirens call? Can you feel the curtains fall? It is searching, it's emerging.